Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. SSK sahilindeyiz arkadaşlar. Bugün hava çok güzel. Dün farklı bir hava vardı. Bugün farklı bir hava. Deniz de harika. Tam yüzüm havası demek isterdim ama artık kombileri yakmaya başladık. Öyle bir şey yok. Her şeye rağmen yine de su eğer dizlerimi geçmeyecekse ayakkabılarımı çıkardım. Oo, çok batmazsam şayet bu güzellikleri şu ilerideki küçük adaya kadar çekmek istiyorum sizler için. Evet, mükemmel bir görsellik var şu an burada. Denizi görüyorsunuz, berrak, cam gibi. Dibini seyret. Ayakkabıları çıkardım, çorapları çıkardım. Vallahi girdim suya. Epeydir buraya gelmiyordum. Niyetim vardı. Fırsat bulamadık. SSK'nın oraya geldim. Şu an tepeye çıkıyorum. Şu an adacığın üstüne doğru gidiyoruz. Ben bunlara adacık diyorum ama ADACIKLAR. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Şu anda etrafı sularla kaplı olan kara parçasına ada deniyordu. Yanlış bilmiyorsam. Gördüğünüz gibi etrafı sularla kaplı şu kara parçasına <clears throat> adım bastım. Evet. Adadayız. Şöyle çepeçevre göstereyim tekrardan. SSK sahili. İleride bir küçük uçu var. Her sene burada bol miktarda ADACIKLAR oluşuyor. İlki oluşmuş. Gördüğünüz gibi. Yine ilerlerde de başlayacak oluşmaya. Bisikleti şuraya bıraktım. Gökyüzünde yine güzel bulutlar var. Dünkü havayla bugünkü hava arasında uçurum kadar fark var. Kasım ayının sonlarına yaklaşıyoruz. Artık yazdan eser kalmadı. Ekim'de denize girmiştim var ama Kasım'da hiç girmedim. Kasım'da aslında kısmen girmiş oluyorum herhalde. Şu anda. Evet, adacık şurada kaldı. Fotoğraflık.
Evet, şarköy 59. Neyse, burada bu kadar. Vakit geçirdik, yeterli. Şöyle bir çepeçevre tekrardan bir sahilimize bakalım. İlerlerde de var ADACIKLAR oluşacak yakında. Belli oluyor zaten, dalganın patladığı yerler adacık oluşuyor. Her sene ben bunları takip ediyorum. YouTube'da bol miktarda bunları çekmiş olduğum videoları var. Evet arkadaşlar. Şimdi karaya doğru yavaş yavaş gidelim. Ayrıldık artık oradan. Buyur patron. Evet evet. Ver ver. Ethem abi. Şimdi bir iş var da onu seninle gidip bakmamız lazım. Nasıl yaparız? Ne zaman yaparız? Gidip bir görmen lazım ki. Uzak değil ya, şeyin orada. Kova merdiven evler var ya. Orada bir yer yani, çok uzak değil. Pırpırla da gidilir, bisikletle de gidilir. Ben zaten bisikletle gidiyorum oraya.
Kahvedesin. Nerede kahvede? Şeyde mi? Nerede orası? Ha, İlk tamam. Ben o zaman şöyle diyeyim sana, oralarda takılacaksan ben bir saat yakın geleceğim oraya. Tamam abi, ben bir saat sonra oradayım. Tamam. Tamam abi, ben şimdi bir işim var, onu halledip geliyorum o zaman. Tamam, hadi görüşürüz, hoşça kal. Tamam. Of, ayaklarım dondu ya. Sudan çıkmadım. Hemen şu kamerayı montajını yapayım. Yola çıkayım da bir işimiz çıktı. O işi halledeceğiz. Montu giyelim. Çorapları sonra giyeceğiz. Artık ayaklarımız koruyunca. Şöyle üstüne basayım bunların da. Başka türlü olmayacak bu iş. Şu yola bir çıkalım. Ondan sonra bakacağız duruma. Ah, sana çok şükür ya Rabbi. Köpek inşallah peşime düşmez.
Allah sana çok şükür. Buradan geri dönmem lazım ama şimdi oraya kadar bir gidelim. Şelale sitesine kadar en azından bir gidelim. Ondan sonra geri dönüş yapalım. Hollanda'dan takipçimiz Metin arkadaşımızın bahçesine bir barbekü yaptırmak istemiştik. Olay şu. Baştan bir vatandaşla anlaştık. İsmini söylemeyeceğim. O vatandaşa eğer Şarköy'ün girişinde sol tarafta kesinlikle şömine falan yaptırmayın. Çünkü beni 15 güne yakın oyaladı. Bugün yapacağım, yarın yapacağım, bugün yapacağım, yarın yapacağım. Sinirlerimi zaten kat sayısını arttırdı. Biz de başka bir arkadaşı bulduk. O arkadaş da işini tam layıkında yapmadı açıkçası. Şimdi başka bir usta bulduk. Tekrardan beton atılacak. Barbekünün yönü değiştirilecek. Çocuğa söylüyorum, yamuk oluyor diyorum bu. Yok abi diyor, onda şey yok diyor, hata yok diyor, bilmem ne. Ya ben görüyorum diyorum, yamuk diyorum, bak teraziyi koy bak burada o kadar olur abi diyor bu sefer. Olmayacak abi, o kadar olmayacak. Baktığın zaman düzgün olacak. Bedava yapmıyorsun ki, hayır da yapmıyorsun. Para alıyorsan karşılığını vereceksin. Daha doğrusu parayı hak edeceksin, hak. Hak edeceksin. Evet, şelale sitesinin oralardayım. Köpek yoksa bir sokaktan geçiş yapalım. Dönüşe geçeyim hızlı bir şekilde çünkü usta kahvede bekliyor. Onu bir bulayım. Gidelim bakalım bir fiyat versin. Nasıl yapacak, nasıl edecek. Ben de Metin'e bildireyim diyeceğim kardeşimin durum bu. Sağ olsun o da zaten olumlu yaklaşıyor. Şurada bir bakayım şu şeye. Yolun ortasında köpek yatıyor sanki, yanlış mı görüyorum bilmiyorum ama. Evet, köpek yatıyor orada. Nasıl geçeceğiz? Ben buradan geri döneyim. Hiç köpeklerle haşır neşir olmayayım. Şimdi macera hedefi biraz hızlanayım. Tolga'ya da vurayım ayaküstü. Çoraplarımı orada giyeyim. Tolga'ya da bir merhaba diyelim. Orada beton atıyorlar herhalde. Evet, sağ tarafta şelale sitesi. Oradan geçerken Bülent Koç arkadaşımızı anmadan edemiyorum. Hemen şu sağdaki binada dairesi. Ay ışığında yaz aylarında program yapmıştı kendisi. Severim kendisini. Çok iyi arkadaş. Allah razı olsun ondan. İstanbul'a gittim. Falanca yere tarif etti. Nasıl giderim buradan? Neyle giderim dedi. Sen neredesin abi dedi. Ben dedim falanca yerdeyim dedim. Sen orada bekle dedi. Ben seni geliyorum dedi almaya. Ben dedi seni götürürüm nereye gideceksen. Ya dedim sana zahmet vermeyeyim. Olur mu öyle şey ya dedi. Gel dedi falanca yerde. Şu an ben dedi seni orada bekliyorum. Neyse buluştuk. Eksik olmasın. Allah razı olsun ona. Terminale gidecektim. Beni terminale kadar kendisi bıraktı. Neredeydim o zaman ben? Galata Kulesi'nin olduğu yerdeydim. İstanbul Galata Kulesi'nin olduğu yerdeydim. Oradan arkana dedi Galata Kulesi'ne dedi dön. Sol tarafta İş Bankası hizasından dümdüz yürü dedi. Bir meydana geleceksin. Oradan isimleri var tabii de unuttum ben şimdi. Yürüdüm dümdüz. Bir meydana geldim. Meydanda buluştuk. İşte böyle. Şarköy'de evinize bir iş yaptıracağınız zaman mutlaka birilerine danışın. Doğalgazsa bana danışın. Yani mobilya yaptıracaksınız bana danışın. Tanıdık mobilyacımız, doğalgazımız var. Başka şeyler de olur. Danışmadan bir iş yapmaya kalkarsanız başınız çok ağrır. Ki benim o kadar usta arkadaş tanımış olmamıza rağmen beni bile oyalıyorlar yani.
En klasik şey, bugün geleceğim, yarın geleceğim. Bugün geleceğim, yarın geleceğim. Bugün yapıyorum, yarın yapıyorum. Ya bu yalan işte, yalan oldu belli. Yalan oldu belli. Ya 12 gün, 13 gün geçmiş. Adam bir beton atacak. Barbekünün altına atmadı ya. Kıtlak kıtlağa geldik adamla. Para mı verdin sen? E sen iş mi yaptın? İş yap, al paranı. İş yapmadan paraya kazanamazsın. Ben yıllarca parkecilik yaptım Bursa'da. Bana kapara verelim, şunu verelim derlerdi. Ben parayı istemezdim. Ben işi yapayım abi, bitireyim. İşi bitirdikten sonra beğenirsen verirsin paranı. Ki ben zaten %1 milyon eminim benim yaptığım işi beğeneceğinden. İçim rahat çünkü ahşap parke ustasıyım. Zımparası, sistere, cila hepsini dört dörtlük yapacağımdan dolayı ki yapıyordum. Müşteriler çok memnun kalırdı. 15 senelik parkecilik hayatımda memnun olmayan bir tane müşteri hatırlamıyorum ben. Ezan dokunuyor, öğlen oldu az oldu. Biraz hızlı geldim. Marmara 20 önünden geçiyorum. Kemal abimize sevgiler, saygılar buradan. Evet. Bir videomuzun da sonuna geldik sayılır arkadaşlar. Birazdan dolgu bisikletin orada çekimi bitireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza lütfen abone olalım. Abone olmayanları dövün, saçını çekin. Bir şeyler yapın. Bir nokta daha yoksa mutlaka yorum yapalım. Bunlar önemli. Etkileşim arttırıyor.
Oo Hasan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Dobroski.
Tarladan geldim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi, nasılsın?
Paçalarım sıvalı.
Allah'a şükür, nasılsınız?
Çok şükür abi.
İyi çok şükür.
Araban kirlenmiş ama.
Abi yıka o zaman. İşin ne senin?
Ben bisikletçiyim abi, yıkamacı değilim ki.
Küçükken yıkıyordun.
Götüreceksin benzinlikte. O küçükken de.
Ha, büyüdü mü artık? Bir şey söylüyor musun?
Büyüyünce bir şeyler biliyor.
Kapatıyorum.
Kameran mı açık?
Nereden anladın?
Herkese selamlar.
Aleykümselam.
Burada reklamı var bak.
Eyvallah. Herkese selamlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.